Sarı Kırmızılılar Şampiyonlar Ligi'nde 1997'de şampiyon, 1998'de yarı finalist olma başarısı gösteren bir rakiple, bir Alman firmasıyla karşılaşacaktı bu kez. Galatasaray ve Galatasaraylıların dışında herkesin favorisi Almanlardı elbette.
Mücadele yönünden, koşma yönünden, sonuna kadar oyunu force etme yönünden bir sorunumuz olacağını sanmıyorum. Hiçbir sebep bahane aramadan çarşamba pazar maçlarına Türk oyuncusu adapte olmalı. Son maçta 5 maçtır 48 saatte oynuyoruz. Yani çarşamba, cuma. Son zamanlarda federasyonlar artık fakslara da cevap vermez oldu da. Herhalde onlar da alıştı bizim. Yani korkuyorum yakın bir zamanda çarşamba maçı olsak perşembeden alacaklar bizi diye. 2 90 dakika olarak düşünmek lazım. Görüyorum ki herkes tek 90 dakika gibi düşünüyor.